Tekerlek nerede tekerlek? Ay, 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 Ayaz ağlama ağlama. Teker. Oy.
Oo, bakmıyor.
Tekerlek nerede?
Bu da.
He, bu ne? Koltuk altındaymış. Neyse.
Neyse. Neyse.
Hangi tekerleğin öndeki sağ üstten tamam. Sağ üstten. Diğeri sağ üstten.
Tamam. Tamam. Temizlik.
Tamam, vereceğim sana. Hadi yürü, yürü git, hesap okunmuyor burada. He. Ne oldu, uçamıyor musun? Uçamıyorsun değil mi? Şimdi kanatlarına bakacağım. Aa. Asistan gidip bana bir tane tekerlek buluyor musun asistan?
Buldum.
Teker, gerçek buradan aynısı, bunun aynısı.
Hadi.
Asistan boyamazsan yapacak bir şey yok. Bu işten buldun mu bu işten?
Buldum.
Buldun mu? Evet. Hadi getirsene bana. Ya bundan aynısı diyorum. Bundan aynısından.
Anladım. Aç.
Gerçek bundan aynısı. Gerçek. Ayaz, sesler geliyor.
Ne?
Sesler geliyor. Dedim mi? Neyse.
Bakayım.
Ya gel, gel bakma gel.
Bakayım. İyi gel.
Kız.
Ay ben gördüm işte. Be, be.
Neyse sesler ya bakmayayım.
Ben baktım.
Oğlum.
Aa, aa.
Açı. Al bakayım kitapçık oku.
Aç, aç, aç.
Açın.
Açı, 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 açı. Ay, ay, bu anlaşıldı varmış.
Tabii ya. Ay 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 tabii için. Ayaz.
Alo.
Ayaz.
Alo.
Sudaki telefon senin olsun ya da buradaki. Abisi beni arıyormuş değil mi?
Tabii ki.
Yok. Polis değil. Şey, tamirci ne oldu, arabanız kaza mı yaptı?
Evet.
Ha, Süpermen arabanız mı?
Artık.
Uçak kaza mı yaptı? Hadi gelebilirsiniz.
Tamam.
Hiçbir durumu yok.
Tamam.
Sanki su, uçak uçmuyor mu su kadar. Tekerleğine taktım. Ha, şimdi yeni bir kanat yaptırabilirsiniz. Çalışmıyor. İki tane yeni bir kanat yapın.
Tamam. Tamirci söyleyeyim.
Ha yok, biz tamirciyiz. Biz tamirciyiz, tamirciyiz.
Tamam.
Yeni kanat git yaptı ya.
Ay, Adam adam.
İki tane kapat. He.
Ayo. Ayo.
Ne?
Adam babuş.
Ambulans değil.
Tamam.
Tamirci değil. Ambulans. Telefon gitti kıyıda. Beyefendi, telefonunuzu mu düşürdünüz?
Düşürdüm.
Düşürdüyse sizin telefonunuz kıyabilir. Benim telefonumun kıyılmaz camı var.
Evet, olmaz. Ben yeni aldım.
Dur sanıyorum.
Bak.
Hadi biraz eğlenelim. Bir şarkı söyleyelim. A, B, C, C.
Bir şey. Alo?
Alo.
Ne şarkı söylüyorsun lan? Bu ne ya? Beyefendi, beyefendi, ben size demiyorum. Başka bir tane kıza diyorum. Bu ne ne? Ayaz, ben sana vermiyorum ya. Bir tane kız şarkı söylüyor. Asistan ya.
Hayır, hayır. Sen bir şey, hayır söylüyorsun, bunu söyle. Hadi böyle.
Bu tip ne ya?
Bir şey.